Yıllar sevginden hiçbir şey götürmediğinde anlarsın. Aşk böyle bir şey.
Gol!
Ve bir kere kapılırsan bu aşka vazgeçemezsin asla.
İki stoperim var benim, değil mi? Stoper mi istiyorsun? Singo da var. Üç de. Üç.
Evet.
Şimdi sen Abdülkerim'den...
Bence artık Lemina da stoper oynayabildiğini gösterdi.
Gel. Şimdi bir de Arda diye genç bir oyuncu var.
Bence Lemina da var.
Hadi ondan da memnun değiliz.
Evet.
Şimdi ben bir de stoper alayım. Yani e, abi ben ne diyorum? Oosterwolde stoper değil.
Değil.
Yani al, ihtiyacım var.
Çağlar kötü.
Evet. Asıl Çağlar çok sık sakatlanıyor.
Evet.
İhtiyaç var. Sen de performans, ben diyorum ki performansı Oosterwolde'nin kötü diyorum ben. Sen de mesela Abdülkerim'de, Sanchez'de belki geçen sene kadar olmasa bile yine formdalar. Değil mi? Ya.
Abdülkerim bence Galatasaray'daki en iyi sezonunu geçiriyor.
Evet. Sanchez de geçen seneki kadar iyi değil ama ama şey değil yani, öyle dallanıyor, gol yediriyor falan.
Değil. Son maçlarda toparladı gerçi. Yok tabii.
Ya öyle bir durumu yok adamın.
Yok değil. Aynen.
Şimdi bu iki stoperim var. Dediğim gibi Singo da iyileştiğince stoperde adam iyi oynuyor.
Hı hı.
Şimdi Galatasaray'a bir stoper ihtiyacı yok.
Yok.
Salah'ı var. Singo iyileşirse Singo da sağ bek oynayabilir. Demek ki Galatasaray'ın bir sağ beke ihtiyacı yok.
Yok.
İki tane sol beki var. Eren'in cezası falan bitecek değil mi?
Bitiyor. Evet.
E, Jakobs var, Eren var.
Bitmiş bile olabilir şu aralarda.
Galatasaray'ın e, sol beke de ihtiyacı yok.
Yok.
Galatasaray'ın kaleciye de ihtiyacı yok.
Yok.
E, Galatasaray'ın orta sahasında sen Lemina falan diyorsun ama ben her şeye rağmen ben bir oyuncunun ömür boyu sezon sonuna kadar sakat sakat kalacağına inanmıyorum. O düzeldiğinde uzun müddet forma giyebilir eğer Galatasaray'da kalsa. Lemina'sı var, Torreira'sı var. Oraya bir altı numara daha almanın lüks olduğunu düşünüyorum. İhtiyacı yok Lemina ve Torreira ikilisi varken. Orada oyun kurucu olarak evet İlkay birkaç haftadır sallandı biraz.
İlkay var. Evet.
Doğru. Sakatlıktan döndü falan ama tekrar ikinci yarı bu çalışmalardan sonra tekrar iyi durumdaki bir İlkay döndüğünde Yunus da oraya aday oluyor.
Son dönünce. Hı hı.
Hatta Yunus'u kenara atıyorsun, Sané'ye de oraya giriyor oyun içinde. Ben Galatasaray'ın bir on numaraya ihtiyacı olmadığını da düşünüyorum. Herhangi bir açığın, bir sağ açığın ya da sol açığın Sané, Yunus ve Barış Alper'i yedek bırakacağına inanmıyorum. Öyle bir kanat oyuncusunu alacağına da inanmıyorum. Dolayısıyla ihtiyacı yok diyorum. Anlatıyor muyum? Santrafor'a hiç ihtiyacı yok diyorum. Dolayısıyla devre arasında ben Galatasaray'ın transfere ihtiyacı yok diyorum. Yani siz de farklı düşünüyorum. Çünkü ben bu oyunun bir de on bir kişi oynandığını düşünüyorum.
Evet.
Yani futbol <laughs> bana göre on bir kişi oynanıyor. Yani <laughs> yani on bir kişi oynanıyor. Abi, abi iki tane açığım var. Bir de onun yerine alternatif açığım var.
Abi ya ikisine birden bir şey olursa? E olur. E, Kemerburgaz'a gelirken ya arabası şey olursa? E olur. E, e, bilmem ne o evde bir düşerse ne e, olur. Maçta ayağına bir basarlar üç ay olma. E, olur.
Olur. Tabii futbol böyle bir şey.
E, olur. O zaman işte Ahmet Kutucu oynatırsın. Ama yok ben Ahmet Kutucu'yu istemiyorum. Ben Barış Alper oynamadığında Barış Alper kadar iyi oynayacak oyuncu yok o. Öyle oyuncu yok yani. Çok az. Ya varsa da sana gelmez yani. Yüksek. Anlatabiliyor muyum yani öyle? Onun için yani ben
Ben vallahi ben dediğim gibi ben kanat sayısı olarak eksik diyorum. Ben aynı noktadayım yani. Ben çünkü iki kanat varmış gözüyle bakıyorum. Ben benim için Yunus artık forvet arkası. Oynayabilir başka ama o mevkinin oyuncusu değil bence artık. Çünkü onu oraya kaydırıp bunu buraya kaydırdığın zaman bu sefer takımın dengesiyle çok oynuyorsun. Ben Barış yoksa bir kimseyi yerinden oynatmadan Barış'ın yerine tek bir oyuncu konsun istiyorum. O kadar yani. Onun dışında bir değişiklik yapmak istemiyorum. Orada yüzden kanat ihtiyacı var diyorum.
bak o kadar orta saha konuşuyoruz. Lemina sakatlığını falan. E, Sara. Sara'yı unuttuk.
Sara var doğru.
Tore, bak doğru diyorsun. Torreira, Sara önünde Yunus. Torreira, Sara önünde İlkay. Yani Lemina iyileşti. Kes Sara'yı. Kes Sara'yı. Yani <laughs> Sara'yı kes. Lemina Torreira var. Yani ivedilikli Galatasaray'ın transfere ihtiyacı yok diyorum ben. Ya ben yok diyorum. Ben mesela niye diyorum? Mesela santrafor. Abi geldi mi Osimhen. Sakatlandı. Hep mi sakatlanacak? Bir kere sakatlandı işte adam.
Yok.
Bir daha sakatlanamaz mı? E sakatlanır. E ama bu dünyadaki her oyuncu için geçer.
Tabii. Ya on tane alsan on tane de sakatlanabilir yani bu.
Icardi var. Icardi var. Son iki maç oynamış, kaptan, gol atmış. Bak transfer bile belki uzatılacak diyorsun değil mi? Demek ki kulüpte artık moral, o da morallendi falan filan.
Evet. Evet.
Fakat sen bir üçüncü santrafor da şeyle istiyorsun. Ee, Osimhen'e Allah korusun bir şey olursa, bak vallahi bir şey olacak. Ee, Icardi var. Icardi de sürüm sürüm sürünecek. Onların yerine bir santrafor. Kim o santrafor? Öyle bir santrafor olur mu? Ben geleceğim Galatasaray'a. İhtiyaç transferi. Bunun adı ihtiyaç transferi. Ee, Icardi ile şeyin ne o? Ee, Osimhen'in Allah rahmet yani rahmetli olmasını bekleyeceğim.
Olsun.
Ya öyle bir santrafora ihtiyaç olur mu yani? Öyle öyle bir santrafora ihtiyaç olur mu?
Olur gibi geldi.
Tabii abi istemek çok güzeldir.
<laughs>
Ya o da olsun. Yemem ama belki akşam olursa biraz atıştırırım. Öyle bir şey olur. Ben ihtiyaçtan şunu anlıyorum. Ölüyorum ben abi. Benim bir ihtiyacım. Şimdi ben ben santrafor istiyorum.
Öyle bir durum yok Galatasaray'ın. Öyle bir durum yok Galatasaray'ın.
Ben benim elimde santrafor var değil mi? Üç tane. Üç tane santrafor var.
Performans yok ama.
Evet. En-Nesyri. John Duran kadro dışı bıraktım.
Duran.
Bırakmasaydım. Cenk Tosun benim oyuncum.
Cenk Tosun.
Fakat ben santrafor yana yakıla santrafor arıyorum değil mi? İstiyorum.
Evet.
Neden?
E, performans yok.
İhtiyacım var ben.
Evet.
Ve ihtiyacım var benim.
Galatasaray'ın öyle bir ihtiyacı yok.
Sen yok.
Ama o zaman şu niye oluyor hocam?
Icardi'nin performansı yok diyorsun. <clears throat> Kaç gol olmuş ya adam?
sekiz oldu galiba.
sekiz mi dokuz mu? Ne oldu yani?
dokuz mu?
dokuz olmuş. E, gol kralında on bir tane var galiba. <laughs> Yani, yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani benim yani Fenerbahçe'nin üç santraforu var ama benim santrafora ihtiyacım var.
Doğru.
Ya senin santraforlar he?
Ama şu niye oluyor? Şu niye oluyor? Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi maçına yedek oyuncusu olmadan çıkıyor.
Ya olabilir abi işte dediğim gibi her şey üst üste geliyor. Sakatlıklar üst üste geldi değil mi? Ne oldu?
Evet.
Icardi durumu oldu. Form tutamadı. Efendim Osimhen niye oynamadı?
Sakatlandı milli maçta.
Sakatlandı. Efendime söyleyeyim. E, olur abi oluyor ya ne yapacaksın? İşte bir takımın kaderi bazen bir bakıyorsun bir maçta üç kişi birden sakatlanıyor. Yani bu olmaz diye bir şey yok ki. Yani olabilir sen biraz da hayat böyle bir şeydir. Şey Berk ya sen bütün önlemleri alırsın. Bütün önlemleri alırsın. Bak normal hayatımızda da öyle değil mi?
Tabii.
Ama olacak olan oluyor abi.
Oluyor.
Alıyorsun önlem ama bazı şeylerin önünü geçemezsin. Yani adam artık yapacak bir şey yoktur.
Ama günün sonunda Galatasaray bir orta saha alacak bu arada.
Alsın, ben almasın demiyorum.
<laughs> Aynen.
Ben acilen yani yanı evet yana yakılı bir ihtiyaç yok.
Yana yakıla bir ihtiyaç olduğunu ben de düşünmüyorum. Yana yakıla yok.
Evet abi benim yana yakıla ihtiyacım o, o, yani öyle bir transfere ihtiyacı var mı diyorum Galatasaray'ın.
Yok. Yok. Bir de genç oyuncular kadrosuna katmayı düşünüyor Galatasaray.
Evet.
Burada Can Armando Güner, oyuncu on sekiz yaşına girecek.
İlk defa duydum.
Ee, Almanya'da oynuyor hocam. Arjantin pasaportu da var. Zaten Armando ismi Maradona'dan geliyor.
Armando. Aa,
Arjantin'le U on yedi Dünya Kupası oynuyor. Ondan sonra daha on sekiz yaşına Ocak'ta girecek. on sekiz olacak Ocak'ta, yedi Ocak'ta. Ondan sonra yetenekli bir oyuncu olduğu söyleniyor. Ama hani ne kadar Galatasaray seviyesinde oynayabilecek durumdadır değildir onu bilmiyorum. Gelince göreceğiz. Onun dışında da Umut Tohumcu ismi. Yine Almanya'dan o da genç bir oyuncu. Ee, onun da böyle bir kiralama girişimi olacak gibi duruyor Galatasaray'ın. Berkan Kutlu yerine o da kadroya katılacak. yirmi bir yaşında. Ee, onun da şeyi var. Mesela Eyüp Aydın falan gibi deniyor ama Umut Tohumcu iki sezon Bundesliga'da oynamışlığı var. Aynı değil. Yani Eyüp Aydın hiç Bundesliga maçına çıkmadan gelmişti Galatasaray'a. Umut oynamış bir oyuncu. Ondan sonra biraz sakatlık problemi oldu geçmiş dönemde ama şimdi ne durumda ne değildir bilmiyorum. Biraz da böyle genç oyuncular kadrosuna, işte o senin dediğin yedek oyuncuya ihtiyacı var diyorsun ya, onları.
evet.
Berkan Kutlu ayrılıyor. Oynamak oynama, oynayamadığı için mutsuzmuş.
Evet ya.
E ama yani oynaması gerektiği dönemde de Berkan yok. Nasıl o bu mutsuzluk onu da anlamadım ben açıkçası yani.
Ya şimdi o sağlam, sağlam, sağlıklı <clears throat> formda da olsa yetenek olarak bu kadroda oynayamaz. Yani ilk on bir oyuncusu olamaz.
Evet.
Ee, en hayırlısı onun için de e, bugün Süper Lig'e gitse en az e, on takımın, en az on takımın ilk on bir oyuncusu olur yani.
Tabii tabii ayrılmak yani o. Konyaspor muhtemelen. Hı. Tabii Konyaspor olacakmış muhtemelen. Galatasaray'da durum bu. İlerleyen günlerde bakacağız ama Galatasaray'ın bu orta saha transferi diyor ki Abdullah Kavukçu Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir oyuncuyla görüşüyoruz dediği için o iki maç daha var Şampiyonlar Ligi'nde. Onlar bittikten sonra Ocak sonuna sarkacak gibi duruyor orta saha transferi.
Evet yani bu dem öyle bir transfer yapılırsa Lemina, Sara falan anca bir sakatlık ceza durumunda forma bulabilirler.
Evet, öyle olur.
O gelen oyuncu Torreira ile birlikte oynar. Onların önünde de ya İlkay ya Yunus oynayacak duruma göre.
Ya Yunus oynayacak. Evet.
Yani Lemina ve Sara gibi iki isim kulüpte. İşte bu sefer onlar mutsuz olmaya başlar. İşte böyle bir şeydir yani.
Evet. Evet.
Anlatayım. Onun için ben çok ivedilikle acil ihtiyacı yok diyorum.